Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahmacun iç harcıyla hazırladığım beyti görünümünde bir mantı tarifi vereceğim. Umarım tarifimi sizler de beğenirsiniz. Şimdi hazırlık aşamasına geçelim. Malzemelerimiz burada 300 gram kadar kıymam var. Yarım yemek kaşığı domates ve biber salçası, maydanozum var, biberim var, baharatlarım var, kırmızı toz biber, tuz, karabiber kullandım. Rendelenmiş bir küçük boy soğanım var ve 3-4 yemek kaşığı kadar da domates sosum var. İlk önce bu harcımızı karıştırıp yoğuracağız. Ondan sonra biraz dinlenmeye bırakacağız. Sonra da yapmaya başlayacağız. Bütün malzemelerin birbirinin lezzetinin geçebilmesi için ilk önce bütün malzemeleri karıştırıyoruz, harmanlıyoruz ve bir yarım saat kadar mümkünse dinlendiriyoruz ki bütün lezzetler iç içe geçsin. İçinde bir de söylemeyi unutmuşum, yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımız var. Bu şekilde hazırladık. Üzerini kapatıyoruz ve dinlendiriyoruz dediğim gibi. Şimdi hazırlık aşamasına geçeceğiz. Ben burada toplamda 2 tane yufka kullandım. Yufkamıza herhangi bir sıvı yağ ya da herhangi bir karışım sürmüyoruz. Zaten bu hazırladığımız harcın sosu yeteri kadar lezzetlendirecektir yufkamızı ve yumuşak tutacaktır. Bu şekilde katlayıp kenarına uzun şekilde harcımızı diziyoruz. Ve katlama aşamasına geçeceğiz. İlk önce kenarlardan katlayıp rulo yapacağız. Sıkı sıkı sarmamız gerekiyor açılmasın diye. Bu şekilde sıkıca saracağız. Tepsimi çok az bir yağ ile yağlamıştım. İsterseniz pişirme kağıdı da uygun tepsinin boyutuna göre hazırlayıp kesebilirsiniz. Bu şekilde iki parmak kalınlığında, şimdi keskin bir bıçak kullanacağım. İki parmak kalınlığında bu hazırlamış olduğumuz yufkalarımızı bu şekilde kesiyoruz.
Ve yağladığımız tepsimize bu şekilde dik olacak şekilde yerleştiriyoruz. 2 yufka toplamda 3 kişi için yeterli olacaktır. Harcımdan biraz kaldı. Yani 200 gram kadar kıyma yeterli oluyor. Kalan harcı da ben lavaş ekmeklerinde daha önce tarifim vardı. Lahmacun yaptım hemen. Bu şekilde hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra üzerine sadece daha iyi kızarması için birazcık sıvı yağ, fırça yardımıyla sıvı yağ süreceğim. Başka herhangi bir sos ya da herhangi bir yumurta sarısı sürmüyorum. Fırınımı da ısıtmıştım 200 derece alt üst ayarda. Yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar pişireceğiz. Daha sonra en son olarak iyice kızarması için 5 dakika fan ayarında açıp üzerinde iyice kızarttım. Ve pişmiş hali bu şekilde. Şimdi porsiyonlama aşamasına geçeceğiz. Üzerine sarımsaklı yoğurtla ve toz kırmızı biberli tereyağlı sosumuzu döküyoruz. Biraz nane ile birlikte servis ediyoruz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.